Survivor'da <laughs> yirmi yedinci haftada sizlerle beraberiz. Konsey toplantısı var bu akşam ve e, yanımızda sıfır sekiz Birge.
Ben çekiyorum ya.
E, Birge'nin e, bu bizimle beraber dördüncü haftası, daha sonradan katıldı. Diskalifiye olan sıfır sekiz Necla'nın yerine. E, Birge çok dolu. E, ve bizimle bir şeyler paylaşmak istiyor. Bu akşam dokunulmazlık unvanını aldı kendisi. E, bizimle konuşacakları var ve onu dinliyoruz. Birge sıfır sekiz Birge.
Bir G ne konuşacak?
Merhaba, adada dördüncü haftam. Her şey aslında güzel tam gidiyordu ki son anda adaya yeni bir arkadaş geldi ve olayların hepsinin farkındayım. Yani yaşadığım şeyleri biliyorum. Açım. Birinci olarak açım. <laughs> Duş alamıyorum. Bira var ama bira getirdim bu İstanbul'dan. Sağ olsun işte Acun abi kabul etti. Jale ile bir takım problemler yaşıyoruz. Jale benim arkamdan konuşuyor. Hepsinin de farkında. <laughs> Bu kadar rahat ve gamsız bir insan olamaz <laughs> yani gördüğünüz gibi. Jale gitmiş balık tutmuş tek başına ve hepimizden gizli bunu yiyor. Ve biz şöyle anlaşmıştık ki hep beraber ortaklaşa yiyecektik yemeklerimizi ama Jale'nin piçliğine denk geldi. <laughs> Bu kadar olmaz abi. Gidiyor böyle yoga moga yapıyor falan. Ama işte içki olunca içki getirdiğim için yapıştı yani dibime. Aç aç. Neyse bunları hep es geçiyorum. Ailemi şu an için çok özlemedim. Valla anne kusura bakma hiç <laughs> özlemedim seni. Biraz Alper'e karşı şeyim. Ama olayları düzelteceğim. Burada yaşamayı öğrendim. Savaşmayı da öğrendim. Doğada yaşamak güzel. Açlık tek sıkıntı ama işte Hindistan cevizi falan. Ot mot. Yeşil olan ne varsa yiyorum yani açıkçası. Pek de sıkıntı olmuyor. Jale ile konuşmak istiyorum.
sıfır sekiz Birge'nin sıkıntılarını ve problemlerini dinledik. Şimdi e, sıfır dokuz Jale'ye gidiyoruz. Jale'nin de <laughs> Jale'nin de bir takım problemleri var. Onları kendisiyle e, konuşacağız ve kendisi bize açıklayacak. sıfır dokuz Jale.
Ben ailemi özledim.
İşte bütün bu sıkıntılardan dolayı bana patlıyor Jale ve biz İstanbul'dan <laughs> tanışıyoruz aslında.
Ben mutfaktayken aslında balık tutmadım. Birgeciğim, ben Birge'yi çok seviyorum.
Mutfakta balık tutulmaz ki, değil, okyanusta tut.
<laughs> Ben Birge'yi çok seviyorum ama Alper adaya geldikten sonra ortalık karıştı. Asla arkadaşıma dedim ki Birge dürüst ol lütfen, yani kameralara oynama.
Şimdi aa, olaylar değişir burada.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Alper geldikten sonra ben seni...
Kameralara oynamıyorum.
Ya hayır, hayır ben şu an sinirlendim.
Oynuyorum işte kameraya.
Ben, ben kimse benim sporumu, ben mekik çekmeye devam etmek istiyorum.
<laughs> Jale adada.
Lütfen, rakip burada, herkes rakip birbirine.
Şöyle bir şey var, Alper geldikten sonra evet olaylar karıştı çünkü Alper'le beraber yemeklerini kimseyle paylaşmıyorlar. Biz her şeyin farkındayız. Arkamdan konuşuyorlar. Hepsini biliyorum ama